Dimitritalks'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen değil, izlemek isteyen arkadaşlar.
Tamam işte biz halka soruyoruz oğlum.
Ha, çok büyük halkasın.
Hey!
Çok büyük halkasın ha.
Ben mi halkayım?
Evet. Böyle çok oynaksın ha.
Sen de öylesin Onoş.
Oradan oraya, oradan oraya bir tipsin sen.
Vallahi benim götüm başım ayrı oynuyor İlkay. Onu biliyorsun zaten.
Var ya, siyasetçi olsan acayip transfer edilirdin.
Of. Bütün partiler alır lan beni.
Biliyor. Ama aslında doğru değil değil mi o?
Doğru değil tabii lan.
Şöyle bir şey yapalım mı bugün? Şimdi futbol sezonunda ara verdiler. Yeni sezon başlayacak. Transfer çalışmaları var.
Evet.
Futbolcu transferleri de çok hareketli. İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve diğer kulüpler birçok futbolcu transfer ediyorlar. Çok başarılı. Onlardan konuşuruz. Bir de milletvekili transferi var.
O nasıl oluyor lan?
Ya şimdi şöyle. Sen bir partiden aday oluyor mesela Ali diye biri.
Tamam.
Atıyorum M H P'den X partiden aday oluyor.
X partiden.
Sen aa Ali diyorsun, o parti süper şöyle böyle tık Ali'ye oy veriyorsun.
Evet.
Ali üç ay sonra bu sefer Y partisine gidiyor.
Olur, olur mu lan öyle şey?
Oluyor.
Yeni mi çıktı bu?
<laughs> Hayır, hep vardı da. Mesela bir tane de bir... Ay, neyse girmeyeyim.
Bu şeye benziyor. Bankalardan bankalar hani şu
Hayır ama milletvekilinin transferin olmaması lazım.
olmaması lazım tabii oğlum. Halk ona göre veriyor lan oy.
Mesela ben sana bir tane örnek vereyim.
Ver.
A K P İyi Parti'den, Saadet Partisi'nden ve Gelecek Partisi'nden üç tane milletvekilini kendi saflarına katmayı planlıyormuş. Bunu da yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümünde denk getirip insanlara gövde gösterisi yapacakmış ve birçok da il ve ilçe belediye başkanını A K P'ye katılıp rozet takacaklarmış.
Allah Allah.
Şimdi ne kadar etik, ne kadar etik sence?
Bu bence stratejik bir oyun gibi geliyor bana İlkay. Ya etki olur mu Allah'ını seversen? Şimdi ben X partisinden etik değil ki.
Etki değil, etki, etik. Tamam.
E sen bu halkı kandırma.
Evet.
Sen benim duygularımla oynuyorsun.
Evet. Aslında bağımsız adı da geçirmemen lazım. Arkadaş ben sana güveniyorum. Sen X partisinden o ideolojiyle yakın olduğu için ben sana oy veriyorum. Abi sonra diyorsun ki ben partiden sıkıldım, ben bağımsız olacağım. Abi niye ya?
Aa ne güzel. Öyle bir şey mi var?
Ne güzel dünya. E o zaman, o zamana kadar aklın, aklın neredeydi?
O zaman bir şey söyleyeceğim. Beni de transfer etsinler. Öyle bir şey mi var oğlum? Beni de transfer edebilirler.
Mesela şeyi anlayabiliyorum, futbolcu transferlerini. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'den Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Trabzon'a.
Ya sonuçta abicim bak.
Bu bir futbol.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu bir ticaret.
Bu bir ticaret.
Aslında futbol bir ticaret abi.
Futbol bir ticaret. Bu adamlar da para kazanıyor.
Evet. Ekmek parası. Aynen öyle.
Tamam, buna saygı duyarım. Ama şimdi bak milletvekili sonuçta bak adı üstünde milletin seçtiği.
Evet.
O adam evet seni o partide olduğun için seni seçiyor.
Orada olduğu için ama. Yani o partide olduğu için. Evet.
E kusura bakma. Sen sevmediğin bir partiye gidiyorsun. E sen bir daha benden oy alabilecek misin?
Abi geçti. Bak şimdi bir de şöyle bir durum var. Adam milletvekili oldu ya. Bir daha milletvekili olmasa da emekli maaş alabiliyor.
Oh ne güzel ya.
Ne güzel İstanbul ha.
Ne güzel. Asgari ücretli de yırtınsın yırtınsın.
Ya dur, o konu o değil şimdi. Sen öyle.
Ama şimdi ne bileyim şimdi bir anda. Ama kardeşim halk burada ağlıyor lan, kan ağlıyor, kan ağlıyor.
<laughs> Ya bir tane vekil vardı yıllar önce. Abi dört tane beş tane de parti gezdi ya. Abi hiç mi ideolojin yok ya?
Yok ya. O ideoloji değil artık, bu da ticarethaneye dönmüş.
Yok. Ya mesela baba C H P'den aday oldu. Şimdi parti vererek gideyim hani daha kolay anlatayım. Abi bakıyorsun sonra M H P'de. Sonra oradan A K P'ye geçiyor. Abi nasıl oluyor o iş? Yani üçü de birbirinden farklı mantıkta ilerliyorlar aslında.
Abi demek ki burada şey var, omurgasızlık var.
Demeyelim öyle.
Yani İlkay'cığım bir şey söyleyeceğim.
Yerler kaygan diyelim.
Senin evet yer daha kaygan.
Şöyle düşün. Yerler kaygan. Ay, öteki tarafa gidiyor.
Tam nerede tutunabilirsem.
Yürürken öteki, ay, öteki tarafa gidiyor.
Ne güzel.
Aa buradaki direkt sağlammış. Yok buradakine tutunuyor falan.
Ya böyle bir şey mi var İlkay ya? O zaman benim sana güvenim kalmaz ki.
Mesela C H P'den de birkaç tane milletvekilinin başka partilere geçeceğini söylüyorlar. Mesela o da çok saçma. Abi şu an lider gözüken parti o ve bir sonraki seçimde iktidara gelme ihtimali var.
Ya bir de
Sen niye partini bırakıyorsun?
abi bir de bir şey söyleyebilir miyim?
<coughs> Ya da yalan haber.
E sen şimdi mecliste atıyorsun, tutuyorsun, atıyorsun, tutuyorsun. Bir sürü laf söylüyorsun karşı tarafa.
Ee, evet.
E ondan sonra saf değiştiriyorsun.
Saf değiştirmiyoruz. Yerler kaygan.
Hayır yer yerler tamam yerler kaygan.
Yerler kaygan. Yerler.
E kayıyorsun o tarafa.
Yerler. Evet.
E senin söylediklerinin hiçbir anlamı kalmıyor ki o zaman.
Sen hiç kaymadın mı?
Ben kaymadım.
Ha.
Ben neysem oyum kardeşim.
<laughs> Neyse olsun peki.
Ben hiçbir zaman bak düşüncelerimden taviz vermem. Fikirlerimden taviz vermem. Kendimden ödün vermem İlkay.
Mesela birçok kulübün içinde futbolcu transferleri oluyor. Bazen de mesela şöyle düşün. Tümer Beşiktaş'taydı Tümer Metin.
Evet.
Yıllar orada oynadı. Sonra bir anlaşmazlık üzerine Fenerbahçe'ye Beşiktaşlılar Tümer'e küfürlü beste yazdılar. Tümer yıllar sonra açıkladı bu işin aslını bilmiyorlardı.
Evet biliyorum.
İşte şöyle bir muhabbet vardı. Bana hiç teklif vermediler falan filan diye anlattı. Ama mantıklı diyorsun abi. Sonuçta bu adam bu işten para kazanıyor.
Abicim ticaret.
Mesela Luis Figo vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Luis Figo yıllarca Barcelona'da oynadı.
Figo.
Barcelona'dan Real Madrid transfer oldu. Figo ilk maçına çıktığında adama kuru kafa fırlattılar. Şey, e, inek kafası mı eşek kafası mı bir şey kafası fırlattılar.
Atarlar. Bir kafa atmayı seviyor.
Abi bu futboldur olabilir. Adam parayı tercih etmiştir. Acaba siyasette de mi öyle şeyler var? Parayla mı transfer?
İşte var demek ki İlkay. Zaten bu buna dönüyor.
Hmm. Sana para kaç para versen mesela dönersin?
Ben dönmem.
bir milyon dolar?
Ya.
iki?
Ya.
on?
Neyden döneceğim oğlum, ben ibne miyim?
Hayır ya.
Neyden döneceğim anlamadım ki.
Mesela bu dünya bir görüşün var, tamam mı senin?
Evet.
Diyecekler ki değil mi sana on milyon dolar şu görüşü hakkında konuş biraz da.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bununla ilgili çok güzel aklıma bir şey geldi. Onu da söyleyeyim sana.
Söyle.
Twitter'da dönüyor, X'te.
Hı.
Ee, Amerikan İçişleri Baka- Dışişleri Bakanı mı, İçişleri Bakanı mı eski? Ne demiş biliyor musun?
Şuna bakacağım bir saniye. Evet söyle.
Götünü mü dinliyorsun beni şerefsiz?
Dinliyorum.
Ne demiş biliyor musun? İslam ülkelerindeki bütün liderleri kafalayabiliriz.
Hı.
Yeter ki banka hesaplarını göndersinler.
Ra- Anladım.
Anladın mı? Demek ki her şey ticaret. Ben ticaret için kendimi satmam. Benim bir duruşum var kardeşim.
Bir olay vardı hatırlayamadım da şimdi tele- şeyden baktım laptop'tan.
Ne o?
Süleyman Demirel'e bir gün sormuşlar. Size sövüp duran o adamı neden partinize aldınız diye. Biliyor musun o muhabbeti?
Yo.
İşte gazeteciyle sohbet ediyor. İşte bir adam var sürekli Süleyman Demirel'in partisine küfür ediyor.
Evet.
Ondan sonra o adam Süleyman Demirel'in partisine geçiyor. Süleyman Demirel de bunun üzerine diyor ki orada iken bize bağırıyordu. Şimdi bizim kapıya bağladık. Buradan oraya havlasın diye.
Bak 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 lafa bak.
Kral.
Laf güzel laf.
Kral.
Güzel laf. Demek ki bazı şeyler
Kral. Ben pek Süleyman Demirel'i sevmem ama kral laf etmiş.
ama güzel laf söylemiş yani. Doğru söylemiş.
E neden neden sevmediğimi de söylemeyeyim. Ee, ben altmış sekiz, altmış sekiz grubu diyeyim, sen devam et.
Ya tamam neyse. Tamam tamam konuşma fazla tamam. Bokunu çıkartma sen de.
Bence bu transferler hiç yok. Fenerbahçe'de mesela bir sürü transfer yaptı mesela.
Evet.
<laughs> Galatasaray'da yaptı, Beşiktaş'ta yaptı tamam ama abi bu ticaret, bu bir eğlence.
Ama, ama ticaret.
Değişiyorlar ama ideolojik değişmemesi lazım.
Ama siyasi görüş bilmiyorum abi ya. Bana göre değil İlkay ya.
Bence bir insanın duruşu, bakışı, tavrı, tribi ya her şey ayrı olması lazım ya. Ona bakar sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Aralarında tek dik duran kim biliyor musun? Bence.
Dik duran kim bakayım? Hmm, Meral Akşener.
Ha tabii tabii saçlarını sarıya boyadıktan sonra el sıkışmaları değişti.
Abi <laughs> o da salladı salladı sonra gitti Cumhurbaşkanıyla tokalaştı.
Doğru söylüyorsun. O hep öyle.
Gerçi konuştuk bunu ya, boşver.
Demek ki böyle oluyormuş İlkay.
Kim kim Ümit Özdağ, evet.
Ama Ümit Özdağ.
Kısmı evet, başarılı, ben seviyorum.
Evet, Ümit Özdağ. Hiç yoksa sana bir şey söyleyeyim mi bak. İster düşün, ne düşünüyorsan düşün, beni alakadar etmez.
Yo ben seviyorum.
Ama adam bunu istemiyorum diyor. Yapmıyorum diyor. Adam yapmıyor kardeşim. Aa, fikirlerinde yanlışlıklar olabilir.
Ama bu ama bulunduğu yerden de istediği kadar bağırsın çağırsın çok bir şey ifade etmeyecek. Ya tamam gündem oluyor ama bu ülkede söz sahibi olmayacak. Hatırlar mısın? Doğu Perinçek diye bir siyasetçi var.
Ama bilmez miyim?
Abi sürekli mesela bir gün A K P'ye sallıyor, bir gün C H P'ye sallıyor, bir gün M H P'ye sallıyor.
Sürekli sallıyor.
Bir bakıyorsun Rusya ile kanki Amerika'ya sallıyor. Bir bakıyorsun Amerika ile kanki İran'a sallıyor. Abi her se- her evet çiçek verirken her seçimde barajı yıktık iktidara geliyoruz diye bir sloganı vardı onun, hatırlar mısın?
Onun Abdullah Öcalan'la da fotoğrafları vardı biliyor musun? Ver Allah'ını seversen.
Ben çocuktum çok gülerdim ya bu kim falan derdim. Dedem derdik çok muhatap alma.
Ee, ne güzel işte, doğru.
<laughs> Abi aynı şey.
Sürpriz yumurta.
Abi niye yapıyorsun bu kadar?
Bak şey de çok güzel.
Kim?
Engin, Cemal Enginyurt.
Cemal Enginyurt.
O, seviyorum o adamı.
O da şimdi sağ bu işte İyi Parti, İyi Parti yapacak mıyım? Demokrat Parti, Deva, Saadet bilmem ne. O grup böyle bir parti değil de böyle bir grup oluşturacaklar ki evet birleşme yapacaklar ki işte daha fazla söz sahibi olsunlar mecliste.
Birleşme yapacaklar herhalde. E olsunlar abi.
Daha fazla kaya sahibi olsunlar. Cemal Engin, Enginyurt da basın sözcüsü olma ihtimali varmış. Ben seviyorum kendisini.
Vallahi ben seviyorum o adamı.
Evet.
Olmasını da istiyorum açıkçası.
Evet.
Abi biraz lütfen artık Türkiye değer verelim ya.
Mesela şöyle de bir dedikodu var. Ne kadar doğru bilmiyorum. E, C H P'nin içinde de bazı gruplar ayrılıp başka bir parti kurma ya da başka bir partiyi destekleme hevesindelermiş. Bunu da e, ortaya atanlar e, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler olduğunu söylüyorlar. Bugün sabah haberlerde dedim.
Abi olabilir, olabilir. Ya bir şey söyleyeceğim.
Çok saçma. İktidara yürüyen bir partiye.
Neden biz birlik olamıyoruz abi ya? Neden bir düşünemiyoruz?
Olmayız abi biz.
Neden tek bayrak, tek millet, tek toprak, tek parça? Ya biz Türk'üz ya. Neden bir araya gelemiyoruz abi? Ben bunu anlamıyorum ya. Transfer nedir ya? Transfer nedir arkadaşlar?
Transfer bir yer, bir insanı ya da bir şeyi bir yerden başka bir yere götürmektir.
Bir insan düşünceleri nasıl değiştirebilir çabuk ya? Demek ki burada ticari kazanç var İlkay.
Var tabii canım.
Neresi güçlüyse ben oraya kayayım. Oh ne güzel.
Sana, sana yüz milyon dolar verseler siyasi görüşünü değiştirir misin?
Ya benim siyasi görüşüm yok kardeşim. Ben tarafsızım.
Ben, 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 ben değiştiririm.
Ben Atatürkçüyüm. Bu kadar. Ben değiştirmem. Ben Atatürkçüyüm.
Ben, ben <laughs> yüz milyon doları değiştiririm.
Ben toprağımı, milletimi, vatanımı, bayrağımı çok seviyorum. Atatürk'ümü çok seviyorum. Ben Atatürkçüyüm kardeşim.
Biliyorum.
Tek bayrak, tek millet. Bu kadar.
Aferin sana.
Ben ne düşüncemi değiştiririm, ne fikrimi değiştiririm. Ben bu toprağa, bu vatana, bu millete faydalı olacak her şeyin arkasındayım abicim.
Anladın mı?
Anladım.
Böyle yok oradayım, yok buradayım, yok şöyledir. Tamam, televizyon karşısında, ekran karşısında bağırıyorsunuz, bağırıyorsunuz, bağırıyorsunuz. Yan yana gelince de canım cicim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bir şeyim var ya.
E, bu hayvanları öldürme yasasını onayladıktan sonra meclisten sonra hatırlıyor musun? Bazı partililer, iktidara yakın olan iktidar grubu tatlı matlı yemişler. Hadi bak nasıl geliyor. Ya arkadaş bu kadar da olmaz ya. Azıcık, azıcık üzülün ya.
Böyle bir şey yok yani. Ama ne olur ya, o hatırlıyor musun? Çocuk istismarında, ufacık çocukların taciz muhabbetinde gönlü var dediler.
Gönül, gönül rızası var dediler ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ufacık çocuğun gönlü olacakmış lan, o ne bilir ya. Ama ne oldu ondan sonra? Dava düşünce de kutlama yaptılar birbirlerine. El sıkıştılar, öpüştüler.
Hmm. Neyse sa- sakin olalım, kapatalım.
Arkadaşlar size hiçbir şey söylemiyorum.
Çok sinirlendin.
Evet.
Asabisin bu arada.
Hiçbir şey üfleme bana.
Devam et.
Sıçarım ağzına.
<laughs> Tamam, okey.
Ama lütfen ya. Biraz duruşumuz olsun ya.
Son bir cümleni söyle. İnsanlar bir yerden bir yere transfer olmaları hakkında son görüşünü söyle ve kapatalım programı artık. Çok sinirlendin çünkü.
Ben böyle şeylere inanmıyorum. Böyle şeylere de aldırış etmiyorum. Ve saygıda duymuyorum kardeşim.
Helal sana.
Bir insanın duruşu olacak. Net.
Aferin.
Kendinize iyi bakın. Dokunma bana.
Yumruk, yumruk yaptım.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok sinirlendim, kusura bakmayın. Hadi bay bay. Yeter ya, yeter.
Görüşürüz. Alayınızı keserim ha.
Hay darin narin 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 anay.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.